Aa, çiçeklerimiz çok susamış çocuklar.
Evet anne.
Bakın.
Bak bak.
Ay, sen burada mıydın?
Evet bak, ben hemen sulayacağım.
Ay, Aybars Ege.
Hemen sulayacağım.
Evet Aybars Ege, sulamak ister misin anneciğim?
Sulayacağım hemen. Evet sulayacağım.
Sen ama sulamayı neden unuttun? Hep sulardın sen Aybars. Bak unutmuşsun, çiçeklerimiz kurumaya başlamış. Çok üzülmüşler.
Anne işte su burada.
Aa, su da hazır. Yaşasın. Hadi doldur o zaman. Doldur hemen sula çiçeklerimizi oğlum.
Anne, baba. Tabii ki de baba yardım eder.
Ha, baban yardım mı etsin?
Gel ben doldurayım.
Tamam. Hadi babası, Aybars'a yardım et. Çiçekler çok susamışlar. Yazık. Artık çiçek açmayacaklar. Hemen onları iyileştirmemiz lazım Aybars Ege.
Gel.
Tamam baba.
Gel.
Çık bakayım oğlum.
Gel bakalım hadi gel. Gel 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 gel. Hadi bakalım. Bakayım nasıl suluyorsun. Ay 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 çok güzel.
Sula sula.
Oo, küçük çiçek suya doyacak, hemen iyileşecek. Değil mi Aybars? Aybars hemen çiçek sulama kovasını getirdi. Suyunu doldurdu ve çiçeklerimizi besliyor.
Aa, dur ben tekrardan doldurup geleyim.
Tamam.
Aferin benim oğluma.
Baba tekrar dolduracak.
Sen bekle orada.
Evet, çünkü daha yetmedi, daha çok susuzlar.
Evet.
Evet. Aybars, bu çiçek ne biliyor musun? Bunun adı kaktüs.
Dur.
Evet, dikenleri var, dikkat et.
Tamam.
Evet, geldi mi şimdi?
Evet.
Hadi devam et bakalım. Devam et, devam et, devam et.
Burası.
Evet.
Sıra nereye?
Çok güzel. Yaşasın çiçekler, çok mutlu. Aybars çiçeklerimizi suluyor arkadaşlar.
Baba biraz da onu da kendim.
Dök. Dök oğlum.
Evet, dök bakalım hadi. Bitti mi çiçeklerimiz? Doydular mı suya? Ama dışarıdakiler var Aybars Ege, onlar ne olacak?
Doymadılar. Tabii ki yapalım.
Hemen su, hemen su babası, hemen.
Biraz şuraya kay oğlum sen. İn aşağı.
Tamam baba. Anne, suda hemen ondan bitecek.
Efendim? Evet oğlum, çok susamışlar. Yazık onlara, değil mi?
Evet yazık.
Evet, bir daha unutma sakın, tamam mı?
Tamam unutma.
Tamam, hadi bebeğim.
Ama çok sarkmak yok, tamam mı Aybars?
Çek çiçekleri babası. Bu tarafa doğru çek. Aybars kolaylıkla sulayabilsin. Geldi. İşte geldi. Hadi bakalım. Oh oh oh, ne güzel. Bu sıcakta çiçekler serinlediler. Suya doydular. Çok mutlu oldular Aybars.
Ama
Onu da yapacağız.
Evet. Evet, evet.
adı çok üzüldü.
Evet anneciğim, o da çok üzülmüş bak. Boynunu bükmüş yapraklar. Hemen onları da sula.
Hemen sulayacağım.
Hemen. Evet, dikkat et.
Dur.
Dur, baba çekecek, sen bekle. Baba sana yardımcı olacak şimdi.
Tamam.
Tut sen bunu.
Hadi bakalım.
Evet. Diğer çiçeğimiz de geldi. Hadi Aybars. Fış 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 fış. Fış fış su. Fış fış su.
Anne çiçek açmıyor bak.
Açmışlar oğlum bak.
Açmışlar.
Gördün mü?
Suya doysunlar, daha çok açarlar. Hadi bakalım. Çiçekler sana çok teşekkür ediyor Aybars. Bizi besledin diyorlar. Teşekkür ediyorlar.
Bir tane daha getirelim mi?
Tamam, bir tane daha gel.
Bir tane daha vereceğiz değil mi? Çünkü bu çiçek büyük ve suya doymuyor. Kocaman bir saksısı var.
Evet, saksısı var kocaman bir.
Evet, babası bir su daha getirsin. Aybars onu sular tekrar. Hadi biz bay bay yapalım.
Bay bay.
Bay bay arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.
Baba.